Selam arkadaşlar, bugün sizlerle yeniden beraber Roblox Robux hilesindeyiz. Şimdi videoya geçmeden önce her zaman söylediğim gibi bir kere daha söyleyeceğim. Ben bunu gerçi tüm videolarımda söyleyeceğim. Neyse, videoyu beğendiyseniz eğer beğenme butonuna basmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yine beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok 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 sevinirim. İkinci diyeceğim şey de PUBG UC çekilişlerimiz ve Roblox'ta aynı şekilde de Robux çekilişlerimiz devam ediyor. Çekilişe katılmak için kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip yoruma güzel bir şey yazdıktan sonra hemen yani PUBG nickim ya da Roblox nickim yazabilirsiniz arkadaşlar. Böyle çekilişe katılmış oluyorsunuz. Evet, şimdi videomuza geçelim. Hemen aşağıda vereceğim linkten, hemen o linki göstereceğim bir dakika. Aşağıya vereceğim linkten hemen girebilirsiniz arkadaşlar. Buraya. Şöyle ben Google Chrome'dan direkt aratıyorum. Evet, sizi bu linke atacak. Böyle bir yere atacak. Burada bekliyorsunuz, 3, 2, 1 diye söylüyor burada. Evet, dosyayı indir diyorsunuz sonra arkadaşlar. Dosya zaten hızlı bir şekilde iniyor. Hatta indi biz girene kadar. Bunu hemen klasörde göster diyorum. Birkaç kez indirdim denemek için. Hemen buraya atıyorum. Ha, bende varmış. Evet, burada bende var. Şimdi bunu basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle küçük bir yerini kopyalayın. Bunu hemen CTRL A deyin. Ya da hepsini siz şöyle direkt kopyalayabilirsiniz. Hepsini basarak. Şöyle ben yapayım. CTRL A, CTRL C dedim. Kopyaladım ben bunu. Sonra Google Chrome'a yeniden giriyorum. Bunu listeden kaldıralım. Evet, yeniden girdim. Şimdi buraya Roblox'a normal bir şekilde giriyoruz. Şimdi burada arkadaşlar biliyorsunuzdur ama şu an atlatmayın. Yani birkaç püf nokta vereceğim. Ondan sonra videoyu atlatabilirsiniz. Biliyorum buralarda çok atlatıyorsunuz. Evet, Buy Robux dedim direkt. Şu sağdan hemen Buy Robux diyorsunuz. Evet, burada arkadaşlar burada birkaç püf nokta vereceğim. Şimdi arkadaşlar burada yani videoyu izlediğiniz kişi size illa 1700'ü seç falan demiyorsa, istediğini seçin diyorsa siz en düşüğünü seçin arkadaşlar. Ya da ortayı seçin. Yani 400 ya da 800 seçin. Neden diye soruyorsanız ne kadar çok seçerseniz hilenin olma olasılığı o kadar çok fazla da düşüyor arkadaşlar. Yani en baştakini seçebilirsiniz buradan. 400 Robux'a tıklıyorum. Ben normalde yani buradan istediğinizi seçin diyecektim de bunu söylemem lazımdı. Hemen buraları zaten biliyorsunuz. Yeni bir şey yok. Yani Robux ikonunun üstüne sağ tık yapıp incele diyorsunuz.
Ve bunu da dedikten sonra şöyle açılsın, sağ bir sekme açılması lazım. Ve Roblox mavi bir ikon seçiyor. Bu ikonun hemen üstüne sağ tık yapıp arkadaşlar Edit is HTML diyorsunuz. Evet, bunu da dedikten sonra bir sayfa gibi bir yer var. Buradaki her şeyi siliyorsunuz. Benim verdiğim şeyi buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki az önce kopyaladığımız şu kodu buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra buradaki her şeyi kapatın. Yani buradaki sekmeyi kapatın. Sonra admin paneli açılacaktır burada. Robux dediğiniz anda buraya none yazar. None da sonsuz demek. Ama siz bunu yapmayacaksınız. İlk önce TGC'ye ulaşmadan emin olun. Yoksa hile çalışmaz diyor. Hemen bunu bağlantıyı yeni sekmede aç diyorsunuz. Ve bu kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. TGC'nin kanalı. Benim kanalıma da eğer olursa abone olursanız çok sevinirim. Videoyu kapatalım. Hemen buradan abone ol dedim ve bildirimleri açtım. Sonra sekmeyi kapatabilirim. Sonra Robux'u hesabına ekle, kaydet diyebilirsiniz. Ama şöyle bir şey diyeceğim. Roblox yani Robux'a asla basmayın çünkü bastığınız anda burası none gelir ama Robux'unuz size gelmez. Çünkü daha dolmamış oluyor yani. Onun için ilk önce buraya basıyorsunuz. Sayfadan asla çıkmayın. Sayfadan çıktığında mesela şöyle bakalım hemen. Tam 85'te çıktık. 85'te çıktık. Buraya geri döndüğümüzde yine 85'ten devam ediyor. Yani siz sayfada yokken yükleme duruyor. Siz sayfaya gelince bir daha oluyor. Yani bu %100 olduktan sonra tamamen %100 olacak. Ve bundan sonra şu Robux'a basacaksınız. Yani şu an basmayın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Videomuz bu kadardı. Olmayanlara yine aşağıdan yorumlara yazsın. Yine ben göndereceğim Robux'larını. Olanlar da yine yorumlara yazabilirler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Uçma hilesi falan bunlar kanalımızda mevcut. Onlara da bakarsanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Zombie Apocalypse.